Merhaba arkadaşlar, Tarabgame nokta com'a hoş geldiniz. Bugün bir ilk bakış yapacağız. Amnesia: A Machine for Pigs oyununu dün gönderdiler. Oyun çıkalı beş dakika oldu. Hemen bir ilk bakış yapayım dedim. Şöyle bir profil oluşturalım. Bunu da seçelim. New Game deyip başlayalım arkadaşlar. İlk defa bir korku oyunu oynayacağım. Benim için bayağı bir ilk olacak yani. Hemen bekliyorum oyunun başlamasını. Loading ekranındayız. Şöyle bir on on beş dakika, maksimum on beş dakika oynayacağız arkadaşlar. Bekliyorum dolmasını. Evet, çok heyecanlıyım. İlk defa bir korku oyunu oynayacağım. Bekliyoruz. Bayağı da uzun sürüyormuş loading ekranımız. Evet, geçti. Evet. Heyecan dorukta arkadaşlar. Evet, oyun bayağı geç loading oldu. Bayağı bekletiyor bizi. Şimdi çevireyim diyeceğim de yanlış çevireceğim. Olaylar olacak sonra.
Daddy, Daddy, please don't kill me.
Lütfen ölme diyor. Evet. Korku filmlerinin zaten klişeleri bunlar. Kan, ölü, varsa zombi. Evet. Bir şeyler yıkılıyor arkadaşlar. Bu arada grafikleri en yüksekte. Hiç dokunmadım, direkt oyuna girdim. Evet, nefes nefese kaldı bizim karakterimiz. Evet. Bir an önce bize geçse kontroller diye bakıyorum ama kapı açıldı.
İnşallah oyunu öğretiyordur çünkü hiçbir bilgim yok. Zaten oyun çıkalı beş dakika oldu. Şu an saat on dört geçiyor onu. Yani on dört dakika önce çıkmış oyun. Evet, kontrol bir ara bize geçer gibi oldu. Geri gitti arkadaşlar. Evet. Oyunun bir logosu mu diyeyim artık. Bir adı geldi. Evet, gene kan gördüğünüz gibi. E bizim adam niye yamuk duruyor acaba? Yamuk duruyor arkadaşlar. Ya eve bir şey oldu. Evet, bayağı da karanlık. Evet, bir mektup var. Burada rüyasını anlatıyor. Adam görmüş. Ee, Jaguar kaplan mıydı? Hmm. Adam rüyasını görmüş. İngilizcem çok iyi değil, o yüzden hiç çeviremeyeceğim arkadaşlar. Şurada bir şeyler var. Yani şöyle mi çekiyoruz? Tamam. Tamam, burada bir kitap var. Sen bir kaybol abi. Evet. Şişe var ama. Tamam, seni hop kapatalım. Şurada başka alabileceğimiz, bakabileceğimiz. Oo, ışık güzel oldu bu. Baba kapanır mısın lütfen? Evet, şu dolaba bakalım. Bakılıyor mu? Bakılmıyor. Bir an önce bizim buradan çıkmamız gerekiyor anlaşılan. Ha, şöyle. Şu ilk
Daddy, Daddy, find us!
beni korkutmayın on beş dakika. Sanki şuradan bir şey mi geçti? Alıp şunu aşağı atayım da millet heyecan yapsın. Ev halkı biraz heyecanlansın. Burada bir kan varsa bayağı klişe olmuş. Ne oluyor ya? Evet, gerilim artmaya başladı. Evet, şöyle bir ilerleyelim.
Yok artık ya. Oyunun müzikleri olmuş arkadaşlar. Adamı geriyor yani.
I held your hand and watched the blood pool between your legs.
Kalbim yerinden çıkacak.
You lived long enough to see Edward, but not Enoch.
Bu ara bir yavaşladı böyle oyun. Yani animasyon gereği.
I will take care of them, my love. I promise you this.
Ha, geri hızlandı. Bu evde neyse böyle her odada otel tarzı bir yer sanırım. Evet, buradan biri kaçmış mı? Ya da bu kilit niye burada? Şunu da kapatalım. Ya da açık dursun. Şu ilk bakış bitene kadar korkutmasınlar yeter. Buradan aşağı atlayacak mıyız? Yok. Burası geldiğimiz yer. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet. Dikkatli olmak gerekiyor.
This way.
Kardeşim. Şimdi burada korkabiliriz. Ya da buralarda evin içinde birileri dolaşıyor. Burayı kilitlemişler. Bu odada olay var o zaman. Evet. Buradan çıkmamız gerekiyor. Yani burası yok. Evet, burası açılmıyor. Bu korku oyunları gerçekten bana göre değilmiş arkadaşlar. Anladım yani. Ne oluyor? M'ye bas. Bir de J diyor. Notlar için M, J söylüyor bize. Şuradan da bir kurtulabilirsek.
Hmm, çünkü uyuyor falan diyor. İşte bu yüzden İngilizce önemli arkadaşlar. Öğrenin yani. Evet, bu kapı açılmıyor. Ya ben oradaki olayı anlamadım. Bir dakika, biz yukarıya çıktık değil mi? Bizim aslında inmemiz gerekiyordu ama. Evet, bizim inmemiz gerekiyordu. Şuradan atlasak ne olur? Atlayamıyoruz. Bu kapı açılmıyor. Bu da açılmıyor. Bir daha bir çıkalım yukarıya. Evet, daha yeni, evet doğru, bu ışıklar yanıp sönüyordu. Bize şu M J bir şeyler söylüyor ama anlayamadım gitti orayı. He, bak burada bir şey varmış, tamam. Tamam, şimdi aksiyon olabilir.
There's a bad man coming.
Korkmak istemiyorum. F. He, bu ışıkmış, evet. Bu çok güzel oldu. Tamamdır, ilerliyoruz. Acaba bu sınırsız mı ya? Burada bir şey yok. Burada ne yaptınız siz ya? Evet. Burada hiç hoş olaylar olmamış gibi arkadaşlar. Oraları durdurup çevirirsiniz. Şöyle bir daha bir bakalım.
Yok, buralarda kayda değer bir şey yok. Ya da ben gene göremedim. Bakıyorum ama burada bir şey yok. Bir sanırım aşağı ineceğiz. Şöyle bir aşağıya insek mi? İnmeyelim arkadaşlar. Burada bitirelim ilk bakışı. İncelemesi yakında gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.